Aile Destek Paketi zamlandı mı iki bin yirmi üç? Türkiye Aile Destek Programı Temmuz ayı yattı mı, ne zaman yatacak? E-Devlet Sosyal Yardım Sorgulama Ekranı. Aile Destek Programı kapsamında her ay sekiz yüz elli T L eksi bin iki yüz elli T L arasında değişen tutarda sosyal yardım ödemesi yapılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde programında bu senede devam edeceğini müjdeledi. Açıklama sonrası binlerce kişi destek paketi hakkında araştırmalara koyuldu. Peki Aile Destek Paketi zamlandı mı son dakika? Aile Destek Paketi ne kadar, kaç T L oldu? Türkiye Aile Destek Programı Temmuz ayı yattı mı, ne zaman yatacak? İşte e-Devlet Sosyal Yardım Başvuru ve Ödeme Sorgulama Ekranı. Aile Destek Paketi zamlandı mı, ne kadar, kaç T L oldu sorusu gündemde vatandaşlar tarafından yoğun olarak sorgulanıyor. Aile Destek Programı ödemelerinde son aylara girilirken Başkan Erdoğan'dan güzel haber geldi. Kabine toplantısı ardından açıklamalarda bulunan Erdoğan Aile Destek Programı ile ilgili, Türkiye Aile Destek Programı'nda üç virgül yedi milyon kardeşimiz istifade ediyor. Şimdiye kadar ailelerimize otuz beş milyar liralık destek ödemesinde bulunduk. Türkiye Aile Destek Programı'nı bu senede devam ettirme kararı aldık, dedi. Peki Türkiye Aile Destek Programı Temmuz ayı yattı mı, ne zaman yatacak? Aile Destek Paketi zamlandı mı iki bin yirmi üç? Aile Destek Programı kapsamında ödenen yardımlara ilişkin henüz zam duyurusu bulunmuyor. Hak sahibi hanelere sağlanacak destek tutarları, hanedeki kişi başına düşen aylık gelirin dahil olduğu gelir aralıkları göre belirlenmiştir. Bu kapsamda aşağıdaki tabloda yer alan kişi başına düşen gelir tutarı aralıklarına göre sekiz yüz elli ile bin iki yüz elli T L arasında değişen tutarlarda olmak üzere en fazla on iki ay süreyle Aile Destek Programı ödemesi gerçekleştirilecektir. Kapsamın genişletilmesi ile birlikte getirilen çocuk destek bileşeni ile hak sahibi hanelere sağlanacak ek destek tutarları, hanedeki çocuk sayısına göre belirlenmiştir. Bu kapsamda aşağıdaki tabloda yer alan çocuk sayılarına göre bir ila iki çocuklu hanelere üç yüz elli, üç çocuklu hanelere dört yüz elli, dört çocuklu hanelere beş yüz elli, beş ve üzeri sayıda çocuklu hanelere altı yüz elli, üç yüz elli ile altı yüz elli T L arasında değişen tutarlarda ek ödeme gerçekleştirilecektir.